Arkadaşlar merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle dereotlu poğaça tarifimi paylaşacağım. Biraz kendimden bahsetmek istiyorum. Ev hanımıyım, üç çocuk annesiyim. Bir oğlum, iki kızım var. Günlerim bu şekilde geçiyor arkadaşlar. Bu şekilde poğaça hamurum. İçerisine neler koyduğumdan bahsedeyim biraz. Bir bardak süt, bir bardak yoğurt, iki tane yumurta akı, sarısı üzerine koymak için ayırdım bir kenara. İçerine de bu şekilde peynir kullanacağım. Dereotu var. Bir bardağa yakın sıvı yağ var. Yine sütü yoğurdu var. Kabartma tozu var. Hamurumun kıvamı bu şekilde yumuşak bir hamur. Bismillahirrahmanirrahim diyerek poğaçamıza başlayabiliriz. Böyle elimde şekil veriyorum. Bu şekilde hazırlıyorum poğaçalarımı. Kıvamı çok güzel, bu şekilde sizlere de göstereyim. Çalışmıyorum arkadaşlar. Günlerim evimde çocuklarımla ilgilenerek geçiyor. Sizler neler yapıyorsunuz? İnşallah sağlığınız, sıhhatiniz yerindedir. İlerleyen zamanlarda yeni videolarımla sizlerle olacağım. İnşallah kanalımı beğenirsiniz, destek olursunuz. Bir aile olarak büyür kanalımız. Poğaçalarımı bu şekilde hazırlıyorum. Elimde bu şekli veriyorum. İçine de bu şekilde peynirimi koyuyorum. Benim çocuklarım çok severek tüketiyor. Kıyır kıyır çok lezzetli bir poğaça elde ediyoruz. Bu şekilde yapalım.
Tepsimizi bu şekilde dolduralım. Ankara'da yaşıyorum arkadaşlar. Kendimi biraz daha tanıtayım. Bu şekilde yaparak devam edelim. Tepsimizi tamamıyla dolduralım. Sizlerle birlikte poğaçamızı hazırlayalım. Daha sonra da pişmiş halini paylaşacağım. Ben tepsimi bu şekilde doldurayım. Biraz sonra tekrardan görüşürüz arkadaşlar. Arkadaşlar bu şekilde bir tepsi poğaçamı hazırladım. Sizlerle birlikte yumurtasını da sürelim üzerlerine. Bismillahirrahmanirrahim diyerek. Çok lezzetli bir poğaça oluyor. Mutlaka tavsiye ederim. Denemenizi, yapmanızı. Kıyır kıyır lezzetli bir poğaça elde edersiniz. Bu şekilde hepsinin üzerine yumurta sarısını sürüyoruz. Poğaçalarımız hazır. Üzerlerine çörek otunu da atıyoruz. Çörek otu da poğaçaya çok güzel tat katıyor. Onun için sık sık kullanıyorum. Sizlere de tavsiye ederim kullanmanızı.
Pişmiş haliyle biraz sonra görüşmek üzere arkadaşlar. Arkadaşlar poğaçalarım fırından çıktı. Pişmiş hali bu şekilde. Sizlerle paylaşmak istedim. Poğaçalarımın son hali bu. Gayet güzel kızardılar. Dereotlu poğaça tarifim bu şekilde. Denemenizi tavsiye ederim. Tekrardan görüşmek üzere arkadaşlar. Hoşça kalın.